Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Bugünün ikinci videosu olacak bu sanırım. Eğer aynı gün içinde yüklenirse e, bu videonun konusu aklınızdaki kişiler size herhangi bir adım atacak mı? Özellikle de bir iletişim kurulacak mı? Yani birazcık iletişimi olmayanlara özel bir video çekmek istedim. Karşı taraftan bir iletişim gelecek mi? E, tabii öncelikle şu anda bir iletişiminiz yoksa karşı taraf bu konuda ne düşünüyor? Yani sizinle neden bir iletişim kurmuyor? E, sorusunun da cevabını alacağız. Daha sonra bir iletişim gelebilir mi? E, seçtiğiniz desteğe göre bunu cevaplandırmaya çalışacağım. E, bu tarz videoları çok kolektif yapmayı tercih etmiyorum biliyorsunuz ki. Ama gene de kolektifin enerjisi zaten yansıyacağı için iki tane desteğiyle dinleyip sizin partnerinize, yaşadıklarınıza uyan desteği kendinize kabul edebilirsiniz. Ben deste seç- seçemiyorum diyenler için iki deste de açsam zaten kolektif videoda aktarılması gereken enerji aktarılacak. Hangisi size uygunsa onu kolektif bir video izliyormuş gibi dinleyebilirsiniz. Deste seçe uyumanabilenler zaten bu tarz videolarda sıkıntı ve sorun yaşamıyorlar. Şimdi iki adet destemiz var. Azıcık karanlık olmuş. Evet, hangisini seçmek isterseniz. Ben hemen kırmızı desteğiyle başlayacağım. Şimdi öncelikli olarak kırmızı desteği seçenler için bu kişi sizinle neden iletişim kurmuyor? Buradaki durum komple sıfır bir iletişim de olabilir. Çok düzgün bir iletişim kurulmuyor da olabilir aranızda. İki türlü de dinleyebilirsiniz. Şimdi bu insanın sizle iletişim kurmamasının direkt net bir ana sebebi çıktı ilk çektiğimiz kartta. Şimdi bu insan sizinle alakalı süreçlerde bakış açısı geliştiremediği, farklı noktadan bakamadığı, çok dar bir görüşten veya sabit tek bir noktadan baktığı bir durum var. Şimdi aranızda zaten bir olumsuzluk görüyorsa bu insan bu düşünce tarzına takılı kalmış olabilir. Ve sadece hala aynı açıdan bakmaya devam ediyor olabilir. Çünkü zaten burada bir asılan adam kartı geldi ve üstüne ben bu aramızdaki durumu, ilişkiyi daha farklı bir açıdan değerlendirememekle alakalı bir sıkıntı var burada. E, aranızda engelle alakalı bir durum varsa bu insan bu engel engele takılmış olabilir ve bunun daha bir farklı açısından bakamıyor. Hani bir A seçeneğinden, B seçeneğinden farklı bir e, sezgiden yaklaşamıyor olabilir olaylara açıkçası.
Ya da sıfır bir ilişkiniz de olabilir. Yani bu insanla belki bir flört, bir hoşlantı ama bir iletişim bekliyorsunuz. E, bu kişi olumsuz gene bakıyorsa ya da aranızda olur mu olmaz mı sizden ya da farklılıklarınız varsa bu kişi çok sabit bakıyor. Yani çok detaylandırmayıp kafanızda karıştırmayayım. Biraz sabit bakıyor, tek bir açıdan bakıyor. Daha farklı açılarından, daha farklı yol ve imkanlarından hala e, henüz daha doğrusu göremediğinden bahsediyor. Yani bu kişi gerçekten siz mutlu olabilir misiniz, olamaz mısınız? Ya da aranızda belli kutlamalar olabilir mi? Belli sevindirici olaylar yaşanabilir mi? Bunlarla alakalı bilir, belirsiz. Bu kişinin problem zihninde. E, çok duygularında olduğunu zannetmiyorum. Kesinlikle bakış açısı sıkıntısı var. Zihninde olumsuzluklar var ve bilinmezlikler var. Ay kartı gelmiş. Yani bu insan sizinle çok öngöremediği durumları da olabilir kendi açısından baktığında. Ve zaten bu kişi bir partner olarak, bakın duygu olarak bu insana akıyor olabilirsiniz. Ama gerçekten sizin seçmek isteyeceğiniz bir partner anlamında aslında bu kişi sizin beklentilerinizi ve ideallerinizi karşılamıyor olabilir. Ve kendisi de zaten bunu böyle düşünüyor. Yani onun varsayımına göre siz normal şartlarda e, bu kişiyi aslında görmezden gelecek, yani bir ikili ilişki için düşünmeyeceğiniz bir aday olduğunu düşünüyor kendisinin. Ve e, çok dar bir bakış açısı var ve özellikle de e, bu kişi zaten biz mutlu olur muyuz? Aramızda belli gelişmeler yaşanabilir mi? Sorunlarınız varsa bu sorunlar çözülebilir mi? Ya da işte engeller varsa bunlara rağmen mutlu olabilir miyiz? E, video bir duraksamış, tekrar oraya baştan alacağım, kusura bakmayın. E, engeller vesaire bir durum varsa işte bunlar aşılıp mutlu bir sona ulaşılabilir mi? Özellikle böyle bir ciddiyet aşamasında da bir ilişki başlangıcı aşamasında e, kaldıysanız, duraksadıysanız bu insanda e, burada zihnen bu duruma çok aşırı olumlu bakamıyor. Yani yoğun bir karamsarlık da yok ama çok yapıcı bakabildiğini ben düşünmüyorum. Bu insanın ne görüyorsa sanki ya da e, en dışta somutta gözüken durum neyse birazcık o aşamaya takılıyor olabilir. Hani biraz daha farklı düşüneyim ya da şöyle bir yol da olabilir aslında ya da karşı taraf aslında böyle düşünebiliyordur gibi e, çok esnek yaklaştığını görmüyorum açıkçası. Bu sebepten kaynaklı e, bu insandan bir iletişim gelmiyor. Zaten biraz fazla zihin enerjisi çalıştırıyor. Bu insan kendi enerjisini çok tazeleyemiyor olabilir. Normal kendi hayatında da zaten çok fazla anda akışta kalamadığı için bir sezgi, bir içgörü bu insana çok akmıyor. Hani sabitliyor kendini bir noktada. O yüzden de hani bu kadar zaman geçiyorsa da aranızda belki herhangi bir zaman diliminde bir anda anlık böyle bir size bir yazma, iletişim kurma isteği gelecek bile olsa bu insana çok bu insana o kadar anda olmadığı için e, pek gelmiyor gibi gözüküyor açıkçası. Bu kişinin biraz kendi zihin çalışma şeklini, bakış açılarını, e, kendini yoran e, durumları birazcık daha iyileştirmesi gereken bir insan gibi gözüküyor bu desteği seçenler. Birkaç kart daha alalım yine de buraya.
Evet, bu insanın biraz değişmesi gerekiyor arkadaşlar ve aranızdaki bir takım durumların biraz değişmesi gerekiyor. Aranızda biraz problemler oluşmuş olabilir ama bunlar bana biraz daha dış koşullar gibi geldi. Ya uzaklık, mesafe, zaman, şartlar, koşullar vesaire oluşabilir. Ee, bu insan bunlara karşı biraz daha esnek bakabilse aslında sizinle bir şeyler yaşamak ya da bir iletişim kurmak istiyor gibi gözüküyor. Ama bunun için birazcık bu kişinin değişmesi gerek dediğim gibi. Evet, bu kişinin sizinle iletişim kurmamasını, yani özetleyecek olursak aslında ana sebebi birazcık kendi dar bakış açısı ve olumsuzluğa veya işte olmaz gibi gördüğü ya da farklılık gibi gördüğü bir şeye biraz daha fazla odaklanmasından kaynaklı gibi gözüküyor bu desteği seçenler için. Bu kişi hayattan çok az keyif alan bir birey olabilir arkadaşlar bu arada gerçekten. Yani normal kendi hayatında da enerjisi biraz düşük ya da hayatta gerçekten çok anda akışta kalamıyor. Çok kendi keyif alacağı şeylerde, aktivitelerde de bulunmuyor olabilir. Ee, o yüzden de enerjisi çok yenilenmiyor bu kişinin. Anda akışta çok bilgi, sezgi, içgörü almıyor olabilir. Ee, burada tabii ki aranızda bir takım karmatik döngüler de hani söz konusu olabilir. Özetleyecek olursak böyle bir e, sebebi var. Peki iletişim kurmuyorken e, bu insan sizi düşünüyor mu veya nasıl düşünüyor diye de bir soralım. Kılıç onlusu, dünya kartı, yani daha çok tamamlanamamış şeylere aranızda odaklanıyor olabilir veya bu kişinin hayatında bir şeyi bitirip e, sizinle öyle bir tamamlanmaya gidebileceği bir durum olabilir. Bunları daha çok düşünüyor olabilir. Tılsım kraliçesi. Ya aslında değerli, saygın ve sabit bir konumda gözüküyorsunuz bu kişide. Toprak elementiyle gelmiş. Yani sabit bir biçimde zaten kafasında bir yerde olma ihtimaliniz yüksek bu insanın. Tamamlanacağı insan olarak ya da onu tamamlayan insan olarak da zihninde bulunuyorsunuz. Ama bu insanı ben aşırı olumlu görmedim ya. Gerçekten de belli kargaşaları, kendiyle ters düştüğü noktalar, istediği farklı, düşündüğü farklı ya da yapmak istediği farklı, yapabileceği bambaşka gibi durumları var ve daha çok bunları da sanki düşünüyor gibi gözüküyor. Peki bu insandan size bir iletişim, bir adım gelir mi? Denge, mahkeme, Ve parası. Aslında çok net bir şey gelecek ama bana sorarsanız bu, bu insanın yaptığı herhangi bir durum olmayacak. Bu daha çok sizin elinize gelen bir haber, bir bilgi, bir duyum. Yani bu insanlığı aracıyla ama aracıdan ziyade e, direkt olarak elinize ulaşacak e, bir duyum, bir bilgi, bir haber olabilir bu insanla ilgili ve bu çok somut bir şey. Ya göreceğiniz bir durum ya da bu insanın hayatıyla alakalı ya da sizin sizin hakkınızdaki düşünce ve duygularıyla alakalı bir şey görecek, elinize bir haber ulaşacak, bir bilgi akacak olabilir. Bu da denge kartıyla gelmiş zaten. Biraz daha bu insan dengelendiğinde ya da biraz daha şu anki işte bakış açıları ve uyumsuzlukları biraz daha dengeye geldiğinde olacak gibi gözüküyor. Evet, yani bu insanın biraz daha çabalaması gerek. Biraz daha kendi hayatında emek vermesi gereken e, durumlar söz konusu. Eğer bu insan kendi hayatında biraz daha kendini dengeleyebilir ve belli fırsatları, belli hayatın içerisindeki olasılıkları daha iyi görebilir bir hale gelirse bunun vasıtasıyla, yani bunun bir enerji tetiklenmesiyle aslında size gelen e, göreceğiniz net bir durum var parası kartıyla. Ben o yüzden çok hızlı olacağını düşünmüyorum bu durumun ama bakın şans faktörünüz var. Yani sistem aslında birazcık sizden, daha doğrusu bu kişiden size bir bilgi, haber, bir durum akmasını destekliyor. Bu konuda sizin şansınız açık olabilir. Ve bu durum her neyse sizin biraz daha belirsizliklerinizi ortadan kaldıracak bir durum olacak. Yani bu kişiyle alakalı kafanızı karıştıran ya da sizin birazcık görüş alanınızı bulanıklaştıran bir durumun biraz daha netleşmesini sağlayacak bir durum var burada. Bence en yakın ikili vadeleriniz var. Ben aşırı yakında görmedim bu durumu ama tabii ki kendinizi buna fixlemeniz doğru olmaz. Enerjinizi buna sabitlemeniz. E, İletişim adımları ya da e, bu kişiden gelecek adım e, bu şekilde gözüküyor arkadaşlar. İlk desteği için söyleyebileceklerim bunlar. E, Tekrardan sizlerle görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın. İkinci desteği seçenler tekrar hoş geldiniz. Şimdi öncelikle niyet ettiğiniz kişinin sizinle hali hazırda iletişim kurmamasının sebebine, cevabına bir bakacağız. Burada ilk desteği de söylemiştim. E, bu kişiyle sıfır bir iletişiminiz de olabilir. Yani hiçbir iletişim gelmiyor olabilir. Ya da beklediğiniz iletişimlerde düzenli bir iletişiminiz olmayabilir. E, dilediğiniz gibi alabilirsiniz bu kısmı. Şimdi öncelikli olarak bu insan sizinle neden bir iletişim e, halinde değil? Bunun cevabına bir bakalım.
Hmm, şimdi burada biraz daha derin durumlar söz konusu olabilir bu destede. Şimdi bu insan çok net bir biçimde sizinle bir beraberlik istiyor. İkinci desteği seçenler. Ama bu kişinin şüpheleri var arkadaşlar. Şimdi burada birazcık bu insan e, şüpheci bir karakter bir kere olabilir. Bu direkt sizden de şüpheleniyor olabilir. Ya da sizden çok emin olduğunu düşünüyorsanız da süreçle alakalı şüpheleri olabilir. Çünkü bu insan çok derin düşünüyor. Zaten bir ermişle başladık. Yani e, sizinle gerçekten olgun oturaklı bir beraberlik düşünüyor olabilir ya da hani bir flört, bir sevgililik bile düşünüyor olsa e, çok ilerisini düşünüyor, nasıl ilerleyeceğini düşünüyor. Yani çok böyle yüzeysel bakamayan bir insan. Ve sizinle alakalı gerçekten mutlu olmayı da düşünüyor aynı zamanda. Aranızda eğer bir bitiş bir kere olduysa, yani bir ex partner için dinliyorsanız yeniden bir şeyleri oluşturmak istiyor ve başarısız da olmak istemiyor. Yani iki taraf da kazansın, ortaya güzel bir tablo veya güzel bir ilişki çıksın. İlk kez zaten niyet edeceğiniz biri ise bir flört, yeni başlangıçla alakalı bir durumsa da evet bu kişi gerçekten sizinle bir oluşum içerisinde var olmayı düşünüyor. Hani böyle bir niyeti var. Ama dediğim gibi bu kişinin ya dinsel farklılıklarınız var arada ve bu durum birazcık kafasını karıştırıyor olabilir. Bu insanın biraz daha sizi tanımaya ihtiyacı olabilir ama iletişim kurmak konusunda da gerçekten çok kendini yalnızlaştırıyor olabilir. Çünkü bu insanın tarzı biraz böyle gibi gözüküyor. Yani bir şeyleri hep kendi kendine düşünüyor. Özellikle size sorması gereken veya başkalarından fikir alması gereken konuları bile bu insan kendi cevaplandırmaya çalışıyor. Kendi kafasında. Bu konuda birazcık eksi bir yönü var bu kişinin. Kendi karakteristik yapısında. Kendi kendine düşünmeyi, irdelemeyi tercih ediyor. Bu durumda bu insanın gerçekten eylemlerini, atacağı adımları, iletişimlerini çok fazla etkiliyor gibi gözüküyor. Ve eğer sizden şüpheleniyorsa bu yüzden sessiz kalıyor veya yer yer sizden kendini geri çekiyor şüphelendiği noktalarda. Siz bu insandan şüpheleniyor, bu insanı sürekli araştırıyor olabilirsiniz. Bu insan bunun da farkında olabilir ve kendini geri çekiyor olabilir. Ama gene de sizinle birliktelik hayalleri kuruyor olabilir. E, kendi dünyasında bunları yaşatıyor olabilir. Ya da aranızda gerçekten bir takım farklılıklar varsa, burada bir aziz enerjisi de gelmiş. Bunları biraz daha irdelemesi, araştırması, iyice böyle emin olması gerektiğini hissediyor. Bu insanlar biraz akrepsel bir etki ya da bir su grubu etkisi olabilir. İkinci desteği seçenler. Ya bu insan şunu sorguluyor açıkçası. Ben bu insanla evet bir oluşum içerisinde olmak istiyorum. Gerçekten böyle ortaya mutlu güzel bir tablo çıksın istiyorum. Belki mutlu ilişki, belki mutlu evlilik bile istiyor olabilir sizinle.
Ama acaba çabalarımın karşılığını alır mıyım? Hani birazcık sonuçlarını da düşünen bir insan. O yüzden fazla irdeleyen, biraz pimpirikli bir yapısı olan bir kişi. Acaba çabalarsam kendimi feda etmiş olur muyum? Ya da kendimi ben feda edersem, fedakarlık yaparsam e, gerçekten sabit, hani toplumun da kabul ettiği, benim de kafa yapıma, ahlak yapıma ya da inancıma uyan bir yapı oluşturabilir miyim, inşa edebilir miyim? Bunları birazcık fazla sorguluyor gibi gözüküyor. Evet, bu insanın size karşı aşkı, tutkusu ve yaşamak istediği yoğun duyguları ve beraberlikleri var. Ee, sadece tek engel dediğim gibi ya aranızdaki dinsel farklılıklar ya bu insanın size karşı şüphesi veya aranızda şüphe uyandıracak durumlar, farklılıklar söz konusu olabilir. Ama gene de asıl tema şuna çıkıyor. Bu insan biraz fazla düşünüyor ve sorguluyor. Ve bu konuda da maalesef ki bunu sizinle beraber yapmak yerine kendisi yapmayı tercih ettiği için de iletişim kurmak da istemiyor gibi gözüküyor zaten. Hani bu anlattığım konularda. Ve burada birazcık aranızda bir kaçma kovalama enerjisinin de maalesef ilişki dinamiklerinizde olduğundan bahsediliyor. Belki siz bu insanla iletişim kuruyorsunuz, bu insan kendini geri çekiyor olabilir. Ya da o kurduğunda siz kendinizi geri çekiyor olabilirsiniz. Yani enerjisel dinamiklerinizde birazcık kaçma kovalama durumu da var. Bundan da bir iletişim gelmiyor olabilir. Bu insan sizin ruh eşiniz olabilir. Kendisi de zaten böyle hissediyor olabilir. O yüzden de belki sistem de bu kişiyi birazcık yalnızlaştırıyor. Daha çok sorgulamasına, sorgulamaya itiyor olabilir. Bu birazcık bu kişinin bilinci dışında da buna doğru çekiliyor olabilir açıkçası. Ama sizde şöyle bir problem var. E, bence siz ikiniz birbirinizden tam bir tatmin sağlayamıyorsunuz bir türlü. Yani enerjiniz birbirine çekiliyor. Ama böyle sohbetlerinizde tam bir keyif alacakken, karşılıklı birbirinize haz, mutluluk, duygusal bir doyum verecekken e, bir kaçma kovalama oluyor olabilir. E, bu durumda bu kişiyi sürekli bir kendine, kendi yalnızlığına çekiyor. Böyle bir sakral çakra problemi de olabilir aranızda. Belki sağlıksız çalışan. E, bundan da aslında bir iletişim pek gelmiyor veya e, kesikli geliyor. Peki bu insan iletişim kurmadığı zamanlarda aklına geliyor musunuz? Sizi düşünüyor mu? Değnek kralı, hatta oldukça yoğun tutku, arzu, istek, heveslerle dolu bu insan size karşı. Bunları kendi içinde yaşıyor galiba. Şimdi arkadaşlar bu kişi olumsuz bakın. Gerçekten şüphelendiği, kafaya taktığı bir şeyler var ya sizden şüpheleniyor.
Gerçekten de. E, ya siz bu insandan şüpheleniyorsunuz, o yüzden de açıklama yapamayacağı için daha çok istese arzuları, tutkuları olmasına rağmen uzak duruyor ama bu çok düşük bir ihtimal. Yani enerji olarak şu an çok yoğun akmıyor. E, ya bu insanla gerçekten dinsel, çevresel yetiştirme tarzı farklılıklarınız var. Bu insan sizin şahsınıza güven duysa bile e, tam manasıyla oturtamıyor bir şeyleri. İlişkisel anlamda ciddi ilişkilerde düşündüğü için ya da direkt olarak başka rakiplerin olabileceğinden, mücadele edeceği mücadelelerden vesaire şüpheleniyor. E, sizle iletişim kurmuyorken bile düşündüğü şeyler zaten bu şekilde gelmiş. Evet, bu insan o yüzden cesaretli adımlar atamıyor. Çünkü acaba doğru yapar mıyım? İletişim kurarım ama benim için yanlış olur mu? Böyle biraz da kendini doğru davranmaya ama kendisi için. Burada bencil olarak söylemiyorum da bu insana göre doğrusu birazcık kendine göre bir doğru. Kendisi de birazcık bu konuda kafa yapısı bağnaz bir yapıda olabilir yani burada niyet ettiğiniz kişi. Hani ben yanlış yapmış olur muyum? İşte benim davranış biçimim bana göre, gene kendime göre baktığımda doğru mu olur, yanlış mı olur? Bunlar da birazcık takılıyor partneriniz ve zaten iletişim kurmadığında da gene bunları düşünüyor gibi geldi. Peki bu insandan size bir iletişim gelir mi? E, ikinci sorumuza bir bakalım. İletişim adım olacak mı? Kılıç onlusu çok enteresan. İlk desteğe de bu gelmişti. Aziz bakın yine geldi. Yani buradaki olay neyse bu sizi bayağı zorluyor. Bu insandan gene bir iletişim gelmeyecek bir süre arkadaşlar. İkinci ilk deste biraz daha e, açık, esnekti ama ikinci desteğe maalesef doğruyu söylemem gerekirse bu kişi biraz daha böyle o kendi sabit e, davranış ve tutumlarını sürdürmeye devam edecek. Bu arada Aziz etkisiyle artık aranızda nasıl bir durum var? Yasal bir durum mu var? Ama öyle bile olsa asıl sebep bu insanın kafa yapısında, yani kafasının içinde yatıyor. Ya inanışlarında, ya inanış kalıplarında ya da kendine göre doğru ve etik kavramlarında. Bu insan bir süre daha, en az bir ikili vakit bunlarla meşgul olmaya e, ne yazık ki devam edecek gibi gözüküyor. Sizinle iletişim kurup bunları sizinle paylaşmak yerine kendi kafasının içerisinde kalacak gibi duruyor. Evet arkadaşlar bakın çıkan karta bakın. Bu insan böyle didik didik düşünüyor. Çok şüpheci bir insan. Partneriniz ya da e, kendi kafasında çok bağnaz bir insan. Yani hani böyle hep kendi kriterlerine göre bir şeyleri değerlendiriyor ve bu aşamalarda o kadar takılı kalıyor ki evet sağlam köprüler kurmak istiyor. Bu insanın derdi sadece iletişim kurayım, bir ne yapıyorsun, ne edeyim, yazayım gibi de değil.
E, ama hani maalesef ki kendi romantik ve asıl duygularını dışarı yüzeye çıkartmak konusunda maalesef bir süre daha bu insan e, oyalanacak ve iletişim kurmayacak. Kurarsa bile çok duygusal veya isteklerini belli eden gene bir iletişim kurmayabilir bu kişi. E, ikinci destenin cevabı e, bu şekilde geldi. Umarım sizin için aydınlatıcı olur e, dinlediğinizde. Bir sonraki açılımlarda tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın ve hoşça kalın.